Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Seyran Defne'yi arayıp Ferit'i sorunca merak eden Seyran'a yardım ederek böyle bir plan yapmıştır Defne. Seyran'ı karşısında gören Ferit şaşkınlığını saklayamayacak ama Seyran Ferit'in geliş sebebini bilmeden boynuna sarılacaktır. Ferit Seyran'ı bir süre affetmeyecektir. Bu arada dizimize yeni bir koyuk oyuncu dahil olacak arkadaşlar. Anında her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.